otuzlu yaşlar. Aslında sancılı bir geçiş dönemi. Bir yandan artık yolumu buldum düşüncesi. Öte yandan sosyal beklentilerin baskısı. Artık iş değiştirmek değil, yerleşmiş olmak, ilerlemiş olmak beklentisi oluyor. Sosyal medyanın yarattığı güzellik algısıyla daha genç, bakımlı gözükme isteği ve çevreden gelen ne zaman evleniyorsun, çocuk ne zaman soruları. Tüm bu baskılar karşısında güçlü durabilmek için kendi huzurunuza ve mutluluğunuza odaklanmanız önemli. Unutmayın, bu yüklerin çoğu dış dünyadan gelen baskılar. Gerçek mutluluk kendi ritminle, kendi değerlerinle kurulmalı. Ertelediğiniz hayaller başarısızlık değil, henüz tamamlanmamış bir sürecin parçası olabilir. Hatalarınız ise sizi bir adım ileriye götüren sürecin parçası. Önemli olan ders çıkarıp kendini sevmeye ve kendin olmaya devam etmek. otuzlu yaşlar bir bitiş çizgisi değil, sadece kim olduğunu daha net gördüğün bir uyanış dönemi. Eğer sen de bu yükleri hissediyorsan yalnız değilsin.